Merhaba arkadaşlar, bu videoda E T S yani Euro Truck Simulator iki nasıl online oynanır, nasıl mod indirilir falan onunla ilgili şeyleri göstereceğim. İlk başta online oynanmayı şey yapalım, göstereyim. Gelsin bir. Evet arkadaşlar, böyle yazıyoruz buraya. Biraz yavaş, arkada birkaç tane şey açık çünkü. Evet, buradan Download'a geliyoruz. Ama ilk buraya hesap bağlamanız lazım. Onu da göstereceğim ben şimdi size. Evet. Buradan login diyorsunuz. Ama ilk başta online oynamak için gerçek almanız lazım Euro Truck Simulator'ı. Ben buraları büyük ihtimal şey yaparım, sansürlerim. Buralardan buralara yazıyorsunuz bunları, işte bilgilerinizi. Oturum aç veya login yazar sizde. İşte İngilizce veya Türkçe işte. Kaydolduktan sonra aşağı geldiğinizde bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Ee, aşağı geldiğimizde işte burada ben daha giriş yapmadım. Hemen ben şu videoyu durdurup giriş yapayım. Evet arkadaşlar, ben giriş yaptım. Ondan sonra ben burayı kapatıp geri gireceğim Download'a. Zaten beni hatırla var. Buradan ee, işte değişiklikleri gösteriyor. Ondan sonra buradan o yeni desen gelmiş. <laughs> Evet arkadaşlar. Buradan işte şimdi indirime basıyorsunuz, iniyor buradan. Evet, gelsin. Hemen ben size kurulumunu da göstereyim. Burada yeni sayfa açalım. Ee, Trucker S M P. Direkt böyle yapalım. Siz ilk indirin.
Ben linki açıklamaya koyarım gene Truckers M P'nin. Hadi. Evet arkadaşlar. Ama ben yanlış bir şey yaptım. Burada direkt Truckers M P'ye girdim. Evet arkadaşlar, ben o dosyayı silmişim. Karşıdan yüklemelerden baştan indirdim. Install Truckers M P diyorsunuz. Next. Buradan Accept Agreement diyorsunuz. Buraya Truckers M P'nin nerede olduğunu seçiyorsunuz Browse'dan. Mesela benim Program Files'la Next diyorsunuz. Buradan E T S'ye de isterseniz E T S'yi seçiyorsunuz, isterseniz A T S. A T S de American Truck Simulator. İkisi de farklı şey. Bende E T S var, A T S'ye gerek yok. Yani bunu tikini kapatın, sizde böyle olacak. Ondan sonra e, buradan Browse diyorsunuz. Euro Truck en baştan göstereyim size. Program dosyalarının dosyalarından işte Steam'in, siz Steam'i nereye kurduysanız oradan giriyorsunuz Steam'e. Ondan sonra Steam'den Steam Apps, Common, ondan sonra Euro Truck'ı buluyorsunuz. Euro Truck'ı seçiyorsunuz, OK diyorsunuz. Next, Next, Next. Install'a gerek yok. Bende zaten var. Evet var. Bu kadar. Şimdi mod indirmeye göstereyim. Ee, buraya ben genellikle Euro Truck e, şöyle göstereyim ben direkt size. Bunun linkini koymama gerek yok. Yok. Ben Euro Truck mod yazıyorum direkt. Oradan E T S iki L T falan var. Oralardan da indirebilirsiniz de ben genellikle buradan indiriyorum. Hatta genellikle değil, her zaman buradan indiriyorum. Mesela benim en sevdiğim mod şu. En sevdiğim demeyeyim de en sevdiklerim arasında. Bir tane Varex şey var, yüz altı. Hemen şuradan bulayım. yüz altı burada. Heh, en sevdiğim bu. yüz altı da ama çok güzel. Buradan aratabilirsiniz. Sadece arabalar yok burada. Buradan otobüs, iç şey falan hepsi var. Benim en sevdiklerim arasında bunlar da var. Bu ikisi aynı zaten. Evet arkadaşlar, mesela bir tane mod indireyim ben, bende olmayan.
Gelsin Cars'a. Mesela ne indirebiliriz? bir otuz dokuz. Ben şu an bir otuz yedi sürümündeyim ama onu da göstereceğim. <clears throat> Gelsin sayfa. Aşağı geliyorsunuz. Download mod diyorsunuz. Virüs falan içermez arkadaşlar bu. Evet, yüklensin sayfa. Buradan free download. Evet arkadaşlar, ondan sonra buradan aşağı geliyorsunuz. Dosyayı indir diyorsunuz. İniyor zaten direkt. Evet arkadaşlar, bir aksaklık oldu Bandicam'de. Ee, buradan aşağı geliyorsunuz. Dosyayı indir diyorsunuz. Ondan sonra böyle bir site atıyor. Bunlara şey yapmayın. Nereye attı gene bu? Burada kapatalım. Evet, iniyor gördüğünüz gibi. S C S iniyor. R A R inerse de R A R'ı açtığınızda e, e, E T S'nin yerine geliyorsunuz buradan. R A R mesela bu tarafta açık. Buradan aktarıyorsunuz buraya. Bu kadar. Bu indiğinde e, şöyle kaydırabilirsiniz belgeleri. Onu da göstereceğim inince. Şimdi ben mesela e, bunun şöyle göstereyim hatta. Mesela bir nokta otuz altı sürümünden bir şey alalım. Mesela böyle bir şey indirsin, indirdiniz. Burada sürümleri yazıyor zaten hepsinin. Ondan sonra E T S'nin sürümünü değiştirmek için Steam'e giriyorsunuz. Ben Steam'de güncelleme... Evet arkadaşlar, benim Steam'im yine güncelleme yapıyor. Güncelleme bitsin, ben videoya devam edeceğim ben. Evet arkadaşlar, Steam'im güncellendi. Ee, buradan mesela sürüm değiştireceğiz E T S. Sağ tık yapıyoruz. Özellikler. Buradan betalara geliyoruz. Ondan sonra yüklensin ekran. Ee, Evet, yüklenme arkada falan yüklenmemiş. Yüklenince ben yine video başlatırım. Evet arkadaşlar, tam videoyu kapattığımda şey yaptı. Gü-, e, yüklendi. Buradan istediğiniz, yani modun olduğu sürümü seçiyorsunuz. Mesela ben bir, bir otuz dokuza Megan indirmiştim. Kapat diyorsunuz. O zaten kendiliğinden güncellemeye başlıyor. Evet arkadaşlar, kayıt durmuş. Ee, ben yine baştan göstereyim o tarafı. Buradan özelliklere geliyorsunuz Euro Truck'ın betalar. Buradan istediğiniz sürümü seçiyorsunuz modun olduğu. Ee, bir de Truckers M P'nin sürümü var. Böyle tüm sürümlere uymuyor. Truckers, Truckers M P'ye girelim. Evet arkadaşlar, Truckers M P'de E T S iki versiyonu mesela bir otuz dokuz bir beş S'miş. Hemen bakalım şuradan Steam'den. Özellikler. Betalar. E, public beta bir otuz dokuza basıyorsunuz mesela buradan. Ya buna basıyorsunuz. Bu olmazsa da buna basıyorsunuz. Bu da olmazsa bu en sondaki bir otuz dokuz X'e basıyorsunuz. Ben şu güncellemeyi de yapayım. Veya videodan sonra yaparım. Evet arkadaşlar, şu modu da indirmiştik ama ben onu kapattım yanlışlıkla. Buradan farklı bir mod atalım oraya. Ben şöyle bir şey yapıyorum. Yandan da böyle açıyorum bu ikisini. Belgelerden E T S Euro Truck Simulator'a ikiye giriyorsunuz. Mod. Buradan mesela ben ne atsam? Ben tırlarda bin H P motor yapacağım. Böyle sürüklüyorsunuz veya buradan kopyalıyorsunuz böyle. Bir dakika. Buradan kopyalıyorsunuz. Buradan yapıştırın. Aynı şey oluyor yine. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha sonraki videolarda ne yapmamızı isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.